Merhabalar arkadaşlar. Bugün peluşlarımız çay partisi yapmak için anlaşmışlar ve bugün yapacaklar çay partilerini. Ben de onlara tatlılar ve çaylar yapacağım. Şimdi ne istediklerini soralım. Çay mı istiyorsun, meyve suyu mu? Ben meyve suyu istiyorum. Sen? Ben de meyve suyu, meyve suyu, meyve suyu, meyve suyu. Vii. Sen? Ben de meyve suyu, meyve suyu, meyve suyu, meyve, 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 suyu, suyu, suyu. Ben, ben çay istiyorum. Çay, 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 çay. Çay, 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 çay. Ben şey istiyorum. Ben de çay. Sen? Çay, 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 çay. O zaman çayla meyve sularını getirip geliyorum. Çayla meyve sularını getirdik. O zaman meyve suyu isteyenlere meyve suyunu dökelim bence. Meyve suyu, meyve suyu, meyve suyu. Meyve suyu isteyenlerin meyve suyu hazır. Hemen verelim. Meyve suyun, meyve suyun, meyve suyun. Şimdi çay isteyenlerin çayını dolduralım. Şimdi senin çayın. Senin de çayın, senin de çayın. Tatlılarınızı yiyin. Tatlılarını da getirdim şimdi. Onları yiyecekler. Ne istiyorsun tatlı olarak? Ben bir tane turta istiyorum. Tamam turtan. Şey, meyve suyuyla birlikte iç onu. Sen ne istiyorsun? Ben de bir tane kivili bir şeyler istiyorum. Kivili bisküvi ister misin? Olur, çok severim. Hadi sen de ye. Sen ne istiyorsun? Ben bir tane çilekli pasta. Çilekli pasta. Sen? Ben de bir tane arkadaşımın istediği gibi çilekli pasta. Sen, ben de bir tane pasta normal karışık. Sen? Ben de dondurma alayım.
Ben de bu çikolatalı dondurmayı yiyeyim o zaman. Bakın. Yedim. İkinci isteyen var mı? Ben bitirdim. Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de. Anlaşılan hepiniz bitirdiniz. Şimdi istiyorsanız bir biraz daha verebilirim. Hepsinden daha çok var. Olur, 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 olur. Sen ne istiyorsun? Ben bir tane çilekli pasta istiyorum şimdi de. Sen? Ben bir tane turta istiyorum. Sen? Ben bir tane kivili bisküvi istiyorum. Sen? Ben de bir tane çilekli pasta istiyorum. Sen? Ben bir tane normal pasta alayım. Sen? Ben yine aynısı gibi dondurma. Çünkü çok seviyorum dondurmayı. Ben de bunu. Pastamı yiyeyim. Yum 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 yum. Bitti. Turtamı yiyeyim. Yum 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 yum. Bitti. Ben de kivili bisküvitimi yiyeyim. Yum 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 yum. Bu da bitti. Aa. Ben de çilekli pastamı yiyeyim. Yum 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 yum. Ben de normal pastamı yiyeyim. Çok seviyorum bu pastayı. Öyle seviyorum ki hep yesim geliyor. Nem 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 nem. Bitti. Ben de dondurmamı yiyeyim bari. Çok seviyorum. Nem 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 nem. Çaylayayım. Çayımı içeyim. Çayımı içeyim. Çayımı içeyim. Çayımı içeyim. Meyve suyumu içeyim. Meyve suyumu içeyim. Meyve suyumu içeyim. Bardaklarınızı bana verin. Haydi, haydi. Şimdi birazcık oynayalım. Hadi oyun, oyun, oyun. Oyun, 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 oyun. Du, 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 du. Oyun. Oyun. Oyun.
O zaman oyunumuza başlayalım. Kutu kutu pense oynayacağız. Kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşım, arkadaşım moruş arkasını dönse. Hı. Kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşım ahtopuş arkasını dönse. Huh. Kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşım ayıcık arkasını dönse. Kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşım Asliş arkasını dönse. Kıtı kıtı pense elmamı yerse arkadaşım Zülüş arkasını dönse. Kıtı kıtı pense elmamı yerse arkadaşım Tavşan Bubu arkasını dönse. Kıtı kıtı pense elmamı yerse herkes önünü dönse. Hepiniz önünüzü döndünüz. Çok eğlenceli geçti oyununuz değil mi? Görüşürüz arkadaşlar.